Amerika'da akıllı
Bu arada yani güzel bir şey yapıyor. Kötü bir şeymiş gibi anlattım da.
telefon fiyatları 2023. Evet
Evet bakalım. <laughs> Ya şaka gibi.
efendim. Hadi bakalım mesaimiz başlasın. Önce Motorola'dan başlıyoruz.
Ha, Motorola.
Motorola hayrola diyorum.
Motorola duruyor mu lan?
Kulakları kanatacak iğrenç bir espriyle başlıyorum.
Motorola evet, Türkiye'de yok herhalde artık.
Efendim Moto G. Şimdi şöyle göstereyim fiyatını. Fiyat 179 dolar bu aletin fiyatı. Moto G Stylus diye geçiyor. 2023'müş.
Stylus.
Yani
Bak şu T-Mobile AT&T'ler var ya, bak şurada yazanlar. Bunlar hatlı olanlar.
Evet.
Yani unlocked dediği sanırım 179 dolar verdiğinde cihazı direkt alıyorsun. Alttakiler de o hattı kullanırsan yani hatlı bir şekilde geliyor. Aylık 79 dolar ödüyorsun. İçinde işte cihaz var, interneti var, değil mi? Konuş biliyoruz abi. Oğlum bilmeyenlere söylüyorum. Sucuk en taşaklı sensin amına koyayım. Bilmeyebilir birileri, anlatıyorum işte.
ne olacaktı ki başka? Motorola bu kadar düşme oğlum ya. Tabii ki 2023 olacak. Ne olacak yani? Unlock diyor. Yani sim kilit.